Şok Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nde oynayacağı ilk maçında Hırvatistan deplasmanında Dinamo Zagreb ile mücadele edecek. Büyük takım, Avrupa sahnesine iddialı bir başlangıç yapmak istiyor ve bu sebeple galibiyet isteğiyle sahaya çıkacak. Futbol severler, kritik mücadeleyi canlı izleyebilmek için maçın ayrıntılarını araştırmaya başladı. Peki Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçı, yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba günü yayınlanacak. Heyecanlı maç T S İ yirmi iki nokta sıfır sıfırda başlayacak, mücadele Maksimir Stadında oynanacak. Karşılaşma, T R T bir ekranları üzerinden canlı ve şifresiz şekilde yayınlanacak.